Geç makama bakalım. Sayın Valim, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Şehitler Diyarı Osmaniye'mizin valilik makamını bir günlüğüne dahi olsa benimle paylaştığı ve bu imkanı bana sunduğu için Valimiz Sayın Doktor Erdinç Yılmaz'a teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Benim adım Tanem Sevim Sarmalı. Dede Korkut İlkokulu üç B sınıfında okuyorum. Kıymetli Valim, Sayın Milli Eğitim Müdürüm, Sayın basın mensupları ve değerli misafirlerimiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz ikinci yıl dönümü ve Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk çocuklarına hediye ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ankara'da yanan özgürlük ve bağımsızlık ateşi her Türk çocuğunun gönlünü aydınlatmıştır. Bu ateş sonsuza kadar sönmeyecektir. Bize bu cennet vatanı hediye eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları, aziz şehitlerimiz ve gazilerimize rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ülkemizin ve tüm dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Valim.
Al bayrağım vatanım, en değerli varlığım. Bugün benim bayramım, yaşasın yirmi üç Nisan.
Çok teşekkür ederim. Osmaniye ile ilgili yapılmasını istediğiniz herhangi müdüre, belediye başkanına bir talimatınız var mı?
Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere çizdiği İstikbal göklerdedir vizyonuna ulaşmak istiyoruz. Gökyüzüne olan merakımız hep var olmuştur. Gezegenleri, yıldızları ve ötesini görmek, gözlemlemek bizleri hep heyecanlandırmıştır. Okullarımızın kullanabileceği gökyüzünü, gezegenleri, yıldızları tanıyabilmek, onlara seyahatler gerçekleştirebilmek için Osmaniye'mize planetaryum yapılmasını istiyorum.
Özel İdareye bakan vali yardımcısına bir talimat versen. Bağlasınlar vali yardımcısı Adem Bey.
Merhaba. Ben Vali Tanem Sevim Sarmalı. Çocukların oynayabileceği alanların olmasını istiyorum. Ailemizle vakit geçirebileceğimiz. Genelde hep sokaklarda oynuyoruz çünkü.
Belediye başkanına şey yapsın. Belediye başkanına bir bağlasınlar.
Öncelikle Masal Park için çok teşekkür ederim. Osmaniye'mize yaptırdığınız. Sizden bir isteğim olacaktı. Ben, e, böyle kendi mahallemize özellikle Fakuşağı'na daha çok böyle çocukların oynayabileceği daha çok yeşil alan yapılmasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Okursun da ne?
Teşekkür ederim.
Bunu Milli Eğitim mi? Çok teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Ve çok güzel bir valilik yaptın. Kutluyorum. Peki, çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.